Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on beş Mart saat yirmi bir kırk iki sularındayız. E, pazartesi günü yine dolar günlük kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son yaptığımız kısa vadeli analiz cuma günüydü. Onun üzerinden hafifçe geçip şimdi bugünü değerlendireceğiz. Evet, e, dolar dolarda cuma günü şunları söylemiştik özet kısmında. Dolar T L'de tepki yükselişi gelse de bugün halen yedi elli sekizin altında kaldıkça düşüş trendi devam demiştik. E, burada destek dirençleri verirken yedi elli sekize iki tane yıldız koymuştuk. Bunun sebebi de e, dediğimiz gibi önemli bir dirençti. Orayı aşarsak yedi altmış iki, yedi yetmiş iki, yedi yetmiş sekizler vardı. Orayı aşamazsak da yedi elli iki, yedi kırk beşlere kadar gidebilecek bir potansiyel sizlere aktarmıştık. Şimdi bugüne döndüğümüzde arkadaşlar bugün gördüğümüz en yüksek nokta yedi altmış ikiler neredeyse ve şu an yedi elli sekizlerin altındayız ve en düşük gördüğümüzde yedi elliler. Peki şimdi arkadaşlar bugün çok fazla uzatmayacağım çünkü e, Cuma günkü söylediklerimizle uyumlu bir şekilde hareket ediyor. Dolarda tepki yükselişi geldi. E, yedi elli sekiz direnç demiştik Cuma günü kap-, e, kapak sayfasında. Ve bugün yine aynı şeyleri söyleyeceğim çünkü alttan bir tane Fibonacci çektiğimizde bizim asıl direncimizin yedi elli sekizlerde olduğunu gösteriyor. Bakın yedi elli sekizlerin üzerinde bir kapanış yapamıyoruz. Ve hatırlarsanız e, yanlışım varsa düzeltin. E, bir düşüş trendine girdiğimizde e, yedi elli sekizlerden girmiştik yine hatırlarsanız. yedi elli sekizlerden pardon yedi altmış birlerden girmiştik. yedi altmış birlerden e, bir düşüş trendine girdikten sonra arkadaşlar demiştik ki kabaca beş gün e, ben e, tahmindi tabii bu illa beş gün olacak diye bir şey yok ama e, birkaç gün oynar. E, beş gün boyunca düşüş trendi içerisinde kalmamız e, sonucuna varabiliriz demiştik. bir, iki, üç, dört gün şu an düşüş trendi içerisinde kaldık. E, bakalım yarın da bu düşüş trendi içerisinde kalacak mıyız yoksa bu e, tekrardan yönünü yukarı doğru çevirebilecek mi? Yoksa e, daha çok e, derinlere gitmesi için yeni bir bu noktadan onay alıp yani yedi elli sekizler bizim için artık bir e, tepe noktası olup e, kendi bölgesinde bakın yani şöyle bir hareket yapacak. bir, şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası dört ve şurası beşinci nokta olarak kabul edebilirsiniz. Bu, bu şekilde aşağı doğru bir hareket potansiyeli oluşabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. E, bu noktada e, şimdilik desteğimiz arkadaşlar bizim yedi kırk sekiz yedi kırk dokuzlarda bulunuyor. yedi kırk dokuzların üzerinde kaldıkça çok büyük bir e, demin söylediğim şu düşüşün meydana gelmesi söz konusu olmayabilir. Ve alttan da destekleri çizdiğimizde biraz yaklaştırayım. Şu destekleri çizdiğimizde de yine yarın e, yedi elli üç yedi elli dört bölgesinin etrafından geçeceğimizi gösteriyor bize. Ve şu üstten gelen şu ortalama bakın o da bizi yarın nerede sıkıştıracak? Ee, üst tarafta yedi elli altı yedi elli yedi, alt tarafta yedi elli dört bölgesine doğru bir sıkışma olacak. Dolayısıyla iki gün daha burada e, ben hareket etmesini beklerim. bir iki gün daha. Sonrasında bu hareket karar verecek. E, ya daha üst noktalara yedi doksan sekizlere doğru bir hareket belki başlayacak ya da arkadaşlar burada yedi otuz beş hareketinin başladığını sizlerle beraber şahit olabiliriz. Ve şu an zaten düşüş trendi olduğu için yedi altmış birlerden beri bunu da yayınlarımız esnasında sizlere aktarmıştık. Bakın yedi altmış birden düşüş e, sinyali geldikten sonra bir, iki, üç, dört gün geçmiş. beşinci günde eğer yarın da e, yedi elli yedilerin altında kalırsa aslında e, beşinci günü de biz düşüş trendiyle e, geçirmiş olacağız. Ve ondan önceki sinyalimizde bakın burada altı doksan sekizden yükseliş olarak gelmişti. yedi altmış birlere kadar devam etti. Kaldı ki yedi yetmiş sekizlere gittik. Sonrasında yedi altmış birlerden bir düşüş sinyali geldikten sonra da yedi kırk ikilere kadar gelmiş durumdayız. Şu an oradan bir tepki yükselişi geldi. Bu tepki yükselişi yedi elli yedilerin üzerinde kalıcı olmadığı sürece arkadaşlar bugün için geçerli bu. Çok güçlü olamadığını söyleyebilirim sizlere. Ve kırmızı bir mumla kapatacağız. Bu da olumsuz bir gösterge olarak değerlendirebiliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi özet yapalım. Ee, ama önce öncesinde arkadaşlar burada e, sabah saatlerinde bir yükseliş vardı. Bunun sebebi birazcık da Amerikan on yıllıkları diye e, yine Amerikan on yılını açalım öncelikle. Twitter sayfamızdan da yine sabah söylemiştik. Onu göstereyim bakın. Amerikan on yıllıkları dokuz saat önce e, söylemişim. Öğle, öğle on iki sularıydı galiba. Bakın bir altmış iki bir altmış üç hedefimiz vardı. Biz bir kırklarda, kırklardayken hatırlarsanız ve gerçekten bir altmış iki hedefimiz geldi. E, arada bir bir yetmiş dokuzlarda bir direnç bölgesi var. Eğer biz bir altmış üçlerin üzerinde bir kapanış yaparsak bir doksan sekiz hedeflerimiz var demiştik. Yine onu da grafik üzerinden şimdi gösterelim. Bakın burada yine grafiğimiz duruyor. Günlük bazda gördüğünüz gibi bizim hareketimiz şu şekilde devam ediyor ve burada bir altmış iki hedefimizin şöyle haftalık bazda kalmış bu, pardon. Günlük bazı açarsak biraz kasıyor. Evet arkadaşlar, bu şu an kasıyor ama ben yine de şu noktayı sizlere göstereyim. bir doksan sekiz bakın burada bizim tepe noktamızdı. Ve şuradaki düşüş hareketinin başladığı noktadan sonra çok sert düşmüştü. Amerikan on yıllıkları sonrasında e, inanılmaz düşük noktalara gelmiş ama bunlar tabii gerçekçi değil, sonra yükselmişti. Ve denge noktası da kabaca sıfır kırk yedi olarak kabul edebiliriz. Sonrasında yükseliş hareketi devam ediyor gördüğünüz gibi ve burada bir çanak formasyonu oluşturmuş durumda gözüküyor. Ufak bir altyapı, e, alt taraftaki e, altyapıyı oluşturuyor. Bakın burası bir altmış ikiler, sonrasında e, bir doksan sekizler var. Arada da yine bir seksenlerde, bir yetmiş dokuzlarda bir direnç olduğunu gözlemleyebiliriz. Peki bir altmış ikilerden biz şu an için biraz daha yakınlaşmam lazım. Nedense bugün biraz kasıyor.
Evet, burada bir miktar arkadaşlar gevşeme gelse de ben halen yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Burada da bir elli sekizlerin üzerinde kaldıkça Amerikan on yıllıklarının halen yukarı trendde olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Ama indikatörler birazcık güçlerde, güç, güç kısmında zayıflama olduğunu bizlere gösteriyor. Peki dolar endeksi nasıl gözüküyor? Dolar endeksinde bir yukarı bir hareket var burada da. Bu dolayısıyla arkadaşlar burada da yeniden bizim karşımıza doksan ikiler, doksan iki nokta üçler karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum dolar endeksinde. Dolayısıyla Euro U S D paritesinde bu da negatif etkileyecektir. Bakın burada da aşağı doğru bir hareket başlamış gözüküyor. Eğer biz bir yirmilerin altında bir kapanış yaparsak burada e, düşüş hareketi başlayabilir. Bir arkadaşımız bana YouTube kanalım üzerinden e, beni tesadüfen bir yerden bulmuş ve Euro pozisyonunda sell açtığını söylemişti. Yani aşağı yönlü hareket açmıştı. Eğer bir yirmilerin, yirmilerin altında kalırsa burada bir on dokuzlar, bir on dokuzlar kırılırsa da karşımıza bir on sekiz buçuklar çıkabilir diye e, arkadaşımıza bir cevap verelim. Peki şimdi e, dolar tarafına geçip bir özetimizi yapalım. Sonrasında da diğer paritelere bakacağız. Dolarda tepki yükseliş hareketi devam ediyor. Ancak halen düşüş trendindeyiz. yedi elli altı altında kaldıkça çok güçlü bir hareket olmaz diyelim. Destek noktasını burada yedi elli psikolojik seviye yedi kırk beş diyelim. Sonrasında da yedi kırk bir var. yedi kırk bir sonrasında da yedi otuz altıyı yazabiliriz. Peki direnç noktasında ne var? Direnç noktasında arkadaşlar burada e, yedi altmış iki, yedi yetmiş iki ve yedi yetmiş beş, yedi yetmiş sekizleri yazabiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde de özetimizi yaptık. Çok fazla yazacak bir şey yok. O yüzden uzatmadan artık ben dolar tarafını burada bitiriyorum. Euro Türk lirasına bakalım hemen. Euro Türk lirasına baktığımda e, burada da yine e, karmaşık bir hareket görüyorum ama yine de dokuz T L'leri üzerinde kaldıkça bizim hedefimiz e, dokuz on diyebiliriz ama dokuz onların üzerine çıkmadıkça da çok güçlü bir hareket olmayabilir. Burada yine bir iki gün boyunca yatay bir hareketin devam edebileceğini düşünüyorum ben. Sterlin tarafına baktığımızda günlük bazda da yine kırmızı bir mumla kapatacağız. on ellilerin üzerinde kalmamız olumlu ama burada yine on altmışların üzerinde on, evet on altmışların üzerinde kalmazsak çok güçlü bir hareket bahsedemeyiz diye düşünüyorum ben. Şimdi Borsa tarafına döneceğiz. Önce dolar grafiğine geri dönüyorum. Dolarda e, çok güçlü bir hareket yok. Yine de şu notu da bir ekleyelim. yedi elli üç üzerinde kalmak bir nebze iyi diyelim. Şunu da kaydedip artık borsa tarafına geçiyorum arkadaşlar. Borsa tarafına geçtiğimizde günlük baza baktığımızda arkadaşlar, evet, burada dikkatli olmanız gereken noktaları geçen hafta da yine söylemiştik. Bakın yüz elli sekiz binlerde bir, iki, üç tepe, iki tane dip noktası var demiştik. Bunları birleştirdiğimizde bir tane kanal oluşuyor demiştik. Burası bizim bayrağımız, burası da pardon burası bizim direğimiz, burası da bizim bayrağımız, paralel kanal şeklinde şu şekilde gözlemleyebilirsiniz. üç tane tepe noktası var, iki tane dip noktası var. Bu tepeden aşağı doğru gelirsek bu sefer alt noktalarda yüz elli bin, yüz kırk dört bin, yüz kırk dört bin kırılırsa bu sefer arkadaşlar gerçekten aşağı doğru çok sert hareketler gelebilir. Buna dikkat edin. Ben burada yüz elli dört bin beş yüz seviyesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer bu seviyenin altında bir kapanış gelirse borsada arkadaşlar çok sert bir düşüş gelme ihtimalini düşünüyorum. İlk etapta yüz elli dört bin, sonrasında yüz elli üç bin şeklinde hareketler gözlenebilir. Çünkü şimdi diyeceksiniz ki bu hareketler sert mi, bir iki bin puanlar, ama bu kanal içerisinde değerlendirdiğimizde şu hareketin aşağı doğru gelmesini ben sert olarak değerlendiririm. Yine yüz elli bine de bu hareket devam ederse bu da sert bir hareket daha da derinleşebilir diye düşünüyorum. Haftalık grafiğe de baktığımda burada çok garip bir hareket var haftalık grafikte. Yine yatay bir kanal içerisinde hareket ediyoruz. İndikatörler halen yukarı doğru hareketi gösteriyor ama mum grafikleri onu göstermiyor. Dolayısıyla sanki bu da e, dolar altın gibi birkaç gün içerisinde gelecek, gelebilecek bir hareketi, haberi bekliyormuş gibi geldi. Ben burada yüz elli beş binlerin üzerinde kalıcı olmamızı beklerim. Yoksa burada sıkıntı başlar diye düşünüyorum borsa tarafında. Peki Bitcoin tarafına geçelim. Bitcoin tarafında günlük baza baktığımızda arkadaşlar, evet demiştik ki e, burada bizim bir hedefimiz vardı. E, altmış bir binlerde e, günlük bazda, altmış iki bin üç yüzlerde de ikinci bir direnç vardı. Bakın oraya geldikten sonra da yine Twitter sayfamızda hafta sonu yine birkaç not yazmıştık. Hemen gelelim. Evet bakın on dört Mart'ta, yani pazar günü arkadaşlar, e, verdiğimiz notta Bitcoin'de e, Bitcoin'de altmış bir bin yedi yüz hedefimiz vardı. O noktaya geldikten sonra zorlanıyoruz demiştik. altmış bin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik. Ancak altmış binin altına geldikten sonra gördüğünüz gibi e, yükseliş trendimizin koşulu artık gerçekleşmiyor. Ve alttan da desteği attığınızda bakın burada bir düş kırılım meydana geliyor. altmış binlerden sonra aşağı doğru geliyor hareket ve burada e, bizim destek noktamıza baktığımızda hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi elli beş binler, daha alt noktada da elli dört binlerin gelebileceğinden sizlere bahsedebiliriz. Ve birazcık daha uzaktan bakarsak harekete, şu üst noktaları birleştirelim.
Çok kaba şekilde alt noktaları da birleştirdim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi acaba biz elli iki bin bölgesine doğru gidiyoruz mu diye e, merak ediyorum. Yani elli iki bin, elli dört bin bölgesinde bakın elli iki bin şu bölgeye arkadaşlar gidiyor muyuz diye e, merak ediyorum. O yüzden e, biz, biz arkadaşlar elli sekiz binlerin altında kaldıkça e, elli iki bin, elli dört bin bölgesi potansiyel olur diye düşünüyorum. Yine orayı da şu şekilde halka içerisine aldım. Bakalım ilerleyen günlerde karşımıza e, ayın yirmi biri yirmi ikisine doğru elli iki bin elli dört bin bölgesi karşımıza çıkacak mı diye sizlere bu şekilde özetleyelim. Peki Ethereum tarafına geçelim. Ethereum tarafında da arkadaşlar burada bin sekiz yüz otuzların önemli olduğundan bahsetmiştik. Yine şuradan bir tane destek noktası çekersek bakın burada da bir kırılım gelmiş. Dolayısıyla hemen e, önceki dip noktamız ve şu kırmızı ve yeşil ortalamayla beraber bin yedi yüz seksenlerin yine karşımıza çıkacağını düşünüyorum ben. E, kaldı ki zaten oralara da çok yaklaşmışız. Onun altında e, Fibo'da zaten bin yedi yüz kırk beşlerde, onun altında bin altı yüz seksen dokuzlar var. E, indikatörlere baktığımızda e, öncelikle bu bin yedi yüz ellilerde bir toparlanma olabilir. Yani şöyle bir hareketle şuradan bir toparlanma olabilir. Tekrar sonra bin sekiz yüz onlara gidip tekrardan aşağı doğru bin altı yüz doksanlara gidecekmiş gibi bir senaryo aklımda oluştu diyelim arkadaşlar. Evet, dolar tarafına geçiyoruz. Özetimizi şu şekilde gösteriyoruz ve videomuzu burada tamamlıyoruz. Teknik analiz kursumuz hakkında bilgi almak isteyenler varsa sol alttaki mail adresine posta atarsanız sizlere detaylı bilgi verecektir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.